hadi uzan bakalım. Toplardan bugün portrenizi yapalım. Eymen. Hadi gel bana bir bakalım. Ayaklarını aç, aç biraz. Ayaklarını aç. Top ver bana babaya. Sen de kalk. Çok açma Sen aç. Kalk. Kalk. Aferin sana. Sen biraz geniş alırsın. Eymen bilmiyor ya. Çok güzel Eymen. Hadi bana bir let. Tamam sen oğlu mu olacaksın yoksa? Hadi yardım et şimdi. Top getir sen de. Aferin oğluma. Evet! Şekil yapıyorum. Şekil mi yapıyorsunuz? Evet! evet. Bir Sana bir yürüyün, şey, bir şey. ben çekeceğim. Şey, şey. Evet. İstesen en iyi başlık sözü Evet. Heyman aşağı nasıl yapıyor? Ben tamam. Burada, şöyle Eymen çok güzel gidiyorsun. Burada, burada, burada. Tamam, bakalım Emir nasıl olacak? Kaşlar mı Şöyle. Merhaba. Konuşabilirsin. Elini sallamana gerek yok. Kaç top getireyim ben. Bitecek hadi. Az kaldı. Altı kaldıralım mı oldu mu? Ha. Bitti bir daha kaldı. Bir Emin tamam, onlara tamam, gerek yok. Uzunmam. Bunlar kalıyor. Bunlar senin için. Şimdi yine hemen düzgün kaldırıyorsun şöyle. Acele etmemize hiç gerek yok şöyle Bekliyorsun, bekliyorsun. Bekliyorsun. So, tamam, onlar cekil. Evet, güzel canları. Güzeliz. O topları getirme ha. Tamam. Şimdi Eymen. gel ben buraya. E bir bakayım ben böyle. Hoppa la Eymen. Aç elini. <laughs> tamam. Kıvıramam mı Eymen? Tamam. Eymen, merhaba. Çok güzel oluyor. Bakalım senin nasıl olacak? Ha, eli bozuldu. Eli düzel? Yok seni böyle yapalım hemen. Hadi böyle kalsın. Tamam kaldıralım artık. Oldu mu bakalım? Bakalım hemen. Sondaki tane parçası. Benim bir bakalım. Tamam oraya. Tamam bekle hemen şimdi. E, ayaklarımı benim yaptığım yap bekle. Bekle Eymen, bekle hemen bekliyorsun Eymen. Elini ver babaya. Hoppala. Güzel bakalım. E, bekle. Güzel <laughs> <laughs> <Düzeltelim. gülüyor> evet, evet ikinizsiniz. Çok güzel oldu. Bakın. <laughs> Bu da Eymen. Emel abin yanına git. Aa çok güzel. Evet Emel nasıl oldu? Güzel mi? Emel güzel mi oldu? Evet. Evet ne yapıyoruz? Bir, iki. iki.